Sezen, sen git. Zaman her zamanki zaman. Gelip geçmede tik tak. Göz açıp kapama mesafeleri arasında ortada kalmış bir hayat bak. Ellerimde, gözyaşlarımla büyüttüğüm çiçekler. İçimde kalan bu hasret, bu hayal, bu yaşanılmayan düşler. Ellerimi tutma, gidiyorum. Acılarım var göğsümün içinde. Tarihten daha da yakın. Dilimin ucunda seni fısıldayan Yusufçuklar. Guguk guguk. Büyü artık, büyü. Gönder sıradan alışkanlıklarını. Bırak şu yaramazlıklarını çocuk diyen annemin sesi. Duyma feryadımı. Gidiyorum. En çok Sezen ablaya yakışıyor. Gitmek. Gidiyorum sesleri çığlık oluyor. Hiç gidesi olmayıp da gitmek zorunda kalanların kulaklarında. Bak Sezen ablaya, bütün aşklarını gömmüş yüreğine. Hepsinin dualarını okumuş. Yeni aşklar bırakmış kalan sağlarına. Kokusunu almış bir önceki sevgilinin. Tarih derslerinden kalma yazılı duvar afişlerine, korku filmlerinin en dehşetli sahneleri. Çizmiş notalarıyla, bestelemiş tüm yürek yangınlarını. Ortada bırakılan kırlangıçları da almış penceresinden içeri. Sevgi adına her şeyi silmiş. Işıkları yakmak yerine içini yakmış. Ve bir ses bırakmış bana. Büyük harflerle söylenecek. Kimsenin gitmek istemediği bir hayat sahnesinden. Sen gitme, ben gidiyorum.